Tabii biz Niko'yla muayenemiz olduktan sonra kuzu kuzu odamıza çekildik. Şevkat az kalsın dışarıda kalıyordu.
Harbi mi ya? Allah Allah.
Lan sen o doktoru bizim mahalleye getirseydin. Bak bütün delileri buraya getirir yemin ediyorum. Tımarhaneye kilit vurur lan. <laughs>
Hastane boşalmış zaten be ya. Bütün deliler akın akın mahalleye geliyormuş. Yandık yandık, ev kiraları fırlar artık. Şu öğrenci yurdunu da zaten tımarhane yaptık mı mahalle olur sana 9-8'lik. Hadi bakalım.
Harbiden lan.
La o bu değil de acaba Şevkat ne yapıyorlar şimdi? Nerededir?
Allah bilir.
Ben de bilirim be ya, bana sorsalar. Kesin kızı deplasmana götürmüştür kapçık ağzı.
O Pascal'ı görmek için Esin'i diskoya götürmüştür bence.
O da olabilir. Ne yapıyorsun be ya? Okey'e gidiyordum ben be. Vallahi çayların parasını ödemem, sen ödersin hepsini.
Benim oyunum biter. Kasaba babası beni çok yordu vallahi. Allah basıldık, basıldık gençler.
Üzerinizde bir şey var mı lan?
Memur abi hoş geldin abi. Selamünaleyküm. Abi gerçekten bak sana yemin ediyorum şu mekanda bugüne kadar parasıyla kumar oynatıldıysa eğer Allah benim belamı versin abi. Ben haysiyeti, şerefi, onuru için yaşayan adam memur abi.
Ne diyorsun lan sen? Ne konuşuyorsun? Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Özür dilerim memur abi.
Niko Kalamaroğlu ve Kazım Köpek bizimle karakola geliyorsunuz.
Tamam.
Hayırdır inşallah memur bey.
Hayırdır, hayırdır.
Vallahi acil durum çıktı. Selami hesabı Cuma'ya kitle.
Bana mı kastırdı be ya?
Abi bir saniye, bir saniye. Üzerimde bunlar.
Muhtar taş mı çalıyorsun? Ayıp vallahi be ya. Vallahi haksız yere götürmez Türk polisi.
Hasibe sakin ol bir. Hasibe kay.
Hayırlı görevler memur abi.
Aa, dükkanı açık bıraktın sen be ya, susak. Ya Selo, ver leftere yaz deftere, halleşiriz sonra.
Oğlum ne diyorsunuz lan? Oğlum benim paramı verin. İyi akşamlar memur abi, iyi akşamlar. Hayırdır lan?
Ben de anlamadım oğlum.
Geçin. Düzgün durun.
Bunlar mı tımarhane kaçkını?
Bunlar amirim.
Teveccühünüz komiserim.
Ayrıyeten çok teşekkür ederiz komiserim. Ortamlar süperdi. Sayenizde kurtlarımızı döktük. <laughs>
Bir gittiniz altının üstüne getirdiniz lan tımarhanenin. Ülke ayağa kalktı. Televizyonlara baktınız mı hiç? Saatlerdir bir tek sizinle uğraşıyorum. Telefonum susmuyor.
Biz ne yaptık? Ortama ayak uydurduk.
O nasıl ayak uydurmak lan öyle?
Kasap havası komiserim. Lay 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 lay.
Durun lan!
Komiserim bizim orada kasap havasına ayak uydurmayanı dövüyorlar.
Akıl hastanesine gittiniz, akıllanmadınız. Biraz da nezarethanede takılın bakalım. Belki akıllanırsınız, belki.
Ella bre. Niye nezarete atıyorsunuz?
Hem bizi nezarete atacağınıza davulcu Vedat'la zurnacı Sedat'a atın komiserim. Her şeyi onlar başlattılar.
Onları aldık zaten. Arkadaşları götürün, işlemlerini yapın, nezarethaneye atın.
Ama Komiserim.
Komiserim.
Yürü, yürü hadi yürü.
Hadi.
Ama ya Allah.
Ay Taksim nasıl kalabalık. Her tarafta halay, halay, halay. Sen ben halay başını arıyorum tabii o sırada. Halay başı bir daha...
Geç.
Öne geç.
Merhaba arkadaşlar.
Allah kurtarsın.
Merhaba balım.
Sizi niye attılar buraya? Suçunuz neydi?
Kasap havasından attılar bizi buraya, kasap havasından. Siz?
Anlaşıldı. Davulcuyla zurnacı biz. Ulan sizin yüzünüzden bizi attılar buraya.
Kardeşim söyleyin polislere, biz de davulcu zurnacı değiliz. İsim benzerliği değil. Biz ikize benziyor muyuz?
Yok canım, hani siyam ikizi olsanız kafadan yapışık olursunuz birbirinize ama siz çift yumurta ikizisiniz herhalde.
Allah Allah.
Peki sen kardeş? Ne ayak?
Halay başını kaybettim. Ortada kaldım. Aldılar. Halay başım olur musun balım?
Kazım, üstünü ört.
Yapmayın, etmeyin komiserim. Yani alt üstü bir kasap havası oynadılar.
Dünden beri onların başlattığı kasap havasıyla uğraşıyoruz. Vallahi ben anlamam. Kefaletlerini ödersiniz, salarız.
Aman tamam. Bırak anne kalsınlar.
Sen sus kız. Sen mi doğurdun?
Niye sanki Kazım'ı da mı sen doğurdun? Ben olsam var ya ikisini de hayatta çıkarmam.
Kes sesini.
Allah'ım ben nasıl bir mahalleye düştüm ya?
Ay çok güzel bir mahalledir. Tavsiye ederim.
Niko Kalamaro ve Kazım Köpük. Kefaletiniz yattı, serbestsiniz.
Hey! Sen!
Yalnız bak baştan söyleyeyim. Buralar çok havasız, çok rutubetli. Azıcık havalandırın kardeşim burayı ya.
Yasaspedia.
Kazım, hamamın nerede Kazım?
Ne oluyor ya? Onlar çıkıyor, biz kalıyoruz.
Bekleyin biraz. Üç çift davulcu zurnacı daha yakalandı. İsimler tutuyor. İkize benzer var mı diye bakıyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.